Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin saldırıları sonrası Azerbaycan ordusu tarafından başlatılan karşı taarruzda 53 mevzi kontrol altına alınırken, çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Azerbaycan ordusu, Ermenistan'ın Basarkeçer ilçesine bağlı Zod köyünde bulunan en büyük askeri üssünü vurarak imha etti. Ermeni askeri üssü Azerbaycan'ın Kelbecer bölgesine doğrudan tehdit oluşturuyordu. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı ile üssün imha edilmiş görüntüleri kaydedilerek yayınlandı. 2 gün önce kanalımızda bu üssün vurularak imha edildiğini açıklamıştık. Zengezur'da vali yardımcısı, Azerbaycan ordusunun Nerkin Kent köyüne ilerlediğini iddia etti. Ermeni vali, köyün tahliye edildiğini, Ermeni birliklerin de bölgeye sevk edildiğini savundu. Diğer yandan İran ordusunun Ermenistan sınırındaki askeri birimleri tam olarak savaşa hazır duruma getirildi. İran'ın Ermenistan Büyükelçisi, İran-Ermeni sınırını tehdit eden herhangi bir senaryoya direneceğini açıkladı. Büyükelçi, bölgedeki gelişmelere ve komşu iki ülke olan Ermenistan ve Azerbaycan ile ilişkilerine ilişkin tutumunu çeşitli düzeylerde ifade etti. Büyükelçi, İran, komşu ülkelerin toprak bütünlüğünün ve sınırlarının ihlal edilmesine karşı çıkıyor dedi. Büyükelçi, İran-Ermeni sınırının tarihi iletişimsel bir yol olduğu ve aynı kalması gerektiğini belirtti. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi de Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a, İran'ın Ermenistan ile olan bağları tehlikeye girmemeli, iletişim yolları kapatılmamalıdır. İran'ın bölge ülkelerinin toprak bütünlüğüne ilişkin tutumu açıktır. Ermenistan'ın güvenlik meselesi İran için önemlidir dedi. Azerbaycan ordusu 12 Eylül gecesi başlattığı karşı taarruzda Ermenistan ordusuna verdiği zayiatları açıkladı. Azerbaycan ordusunun uyguladığı kararlı müdahale tedbirleri sırasında Ermenistan'ın provokasyonunun önlendiğini ve stratejik öneme sahip çok sayıda komuta tepesinin Azerbaycan birlikleri tarafından kontrol altına alındığını bildirdi. Operasyon kapsamında, Goris bölgesi ve Kahnat yerleşimi istikametinde Ermeni Silahlı Kuvvetlerine ait 2 adet S-300 radarı, 3 adet S-300 lançeri ve Basarkeçer istikametinde imha edildiği belirtildi. Aşağı Karanlık yerleşiminde ait 2 adet S-125 RTS-125 radarının yanı sıra çok sayıda personelin imha edildiği belirtilerek, karşı tarafın hava savunma sisteminin de bu yönde imha edildiği aktarıldı. 1 adet elektronik harp aracı JITL, 14 adet top ve obüs, 9 adet havan ve 6 adet mühimmatın devre dışı bırakıldığı, toplam 32 aracın da devre dışı bırakıldığı aktarılarak, Ermeni birliklerine ait 3 Kamaz, 1 Ural ve biri mühimmat yüklü bir kamyon ile 3 mühendislik teçhizatı, 3 havan, 1 İLA-S sisteminin vurulduğu kaydedildi.
Mobil hava savunma sistemi, çeşitli kalibrelerde 35 küçük silah, 20 el bombası, 2 optik cihaz, 2 iletişim cihazı ve 14.500'den fazla mühimmatın da ele geçirildiği kaydedilerek, toplamda, karşı tarafın 53 mevzisi, 2 havan atış pozisyonu, 8 stratejik olarak önemli yüksekliğin kontrol altına alındığı belirtildi. Zod köyü yönünde bulunan 538. Ayrı Nakliye Tugayı'nın kalıcı konuşlanma noktası, 2S-300 ve 2S-125 sistemleri ile mevzilerin de yok edildiği kaydedildi. Azerbaycan ordusu tarafından yürütülen kararlı müdahale önlemleri sırasında Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin 450 kadar askeri de yok edildi. Önceki gün Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin kaybettiği asker sayısının 400'den fazla olduğunu açıklamıştık. Diğer yandan Birleşmiş Milletler, Azerbaycan ile Ermenistan arasında son günlerde artan gerginlikten duyulan endişeyi ifade ederek, iki ülke arasında dün varılan ateşkesten duyulan memnuniyeti belirtti. Uluslararası Barış ve Güvenliğin Korunması başlığı altında toplanan BM Güvenlik Konseyi'nde Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki çatışmalar ele alındı. Konseyde konuşan BM Siyasi İşler Biriminde Avrupa, Orta Asya ve Amerika'dan sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Miroslav Jenca, iki ülke arasında dün yapılan ateşkesten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Jenca, Birleşmiş Milletler'in tarafların birbirleri hakkındaki iddialarını teyit edecek bir konumda olmadığını belirterek, ancak siviller üzerindeki olası etkisi de dahil olmak üzere bu tehlikeli tırmanıştan derin endişe duyuyor ve tarafları gerilimi azaltmak için acil ve somut adımlar atmaya çağırıyoruz dedi. Bu hafta iki ülke arasında yaşanan olayların, bölgeyi istikrarsızlaştırma potansiyeline sahip olduğunu net bir şekilde hatırlattığını kaydeden Jenca, uluslararası toplumun, taraflar arasındaki mevcut gerilimi azaltarak, barışçıl bir çözüme bağlı kalınması için hiçbir çabadan kaçınmaması gerektiğini vurguladı. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreterliği ise Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan devlet sınırında gerçekleştirdiği asker provokasyondan ciddi endişe duyduğunu ifade etti ve Ermeni ordusunun eylemini kınadı. Açıklamada, Ermenistan'ın, Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya Federasyonu arasında 10 Kasım 2020 tarihinde imzalanan üçlü bildiriye ve Azerbaycan ile Ermenistan arasında varılan anlaşmalara uygun olarak yükümlülüklerini yerine getirmesi istendi. Açıklamada, Azerbaycan'dan yasadışı silahlı grupların çıkarılması için çağrıda bulunuldu. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 205. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna ordusunun düzenlediği son operasyonlarla birlikte liman kenti yakınlarındaki Dibrova ve Ciçorov ele geçirildi. Ukrayna birlikleri, Herson'da Çarivne köyüne kadar ilerledi. Köprülerin vurulması sebebiyle Rus ordusu ikmal sıkıntısı yaşıyor. Çarivne'den Dnipro nehrine ulaşılması halinde Rus birlikleri kuşatmada kalacak.
Diğer yandan Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Amerika'nın Ukrayna'ya daha uzun menzilli füze sağlaması halinde çatışmanın doğrudan tarafı olacağını söyledi. Zaharova, gündemdeki konulara ilişkin düzenlediği haftalık basın toplantısında Amerika'nın, Ukrayna'daki çatışmaları mümkün olduğunca uzatmaya ve bu durumu kontrol etmeye çalıştığını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun son birkaç aydır Ukrayna ordusunu karşı saldırıya hazırladığını Amerikalı yetkililerin saklamadığını dile getiren Zaharova, o zaman bir sorum var, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri mi yoksa Ukrayna ve Batı Silahlı Kuvvetleri mi? Amerika Birleşik Devletleri dahil, Kiev rejimine istihbarat ve saldırı silahları sağladılar. Kusura bakmayın ama bu artık danışmanlık hizmeti değil, bu psikolojik ve manevi destek değil, bu doğrudan katılımdır diye konuştu. Zaharova, Washington, Kiev'e daha uzun menzilli füzeler sağlamaya karar verirse kırmızı çizgiyi geçecek ve çatışmanın doğrudan tarafı olacak ifadesini kullandı. Böyle bir durumda uygun yanıtı vereceklerini dile getiren Zaharova, elimizdeki tüm araçlarla topraklarımızı savunma hakkımızı saklı tutuyoruz şeklinde konuştu. CNN ise Amerika'nın Ukrayna'ya uzun menzilli ordu taktik füze sistemlerini vermeye eğilimli olmadığını belirtti. Haberde, Amerika'nın Ukrayna kuvvetlerine Ukrayna'nın aylardır talep ettiği uzun menzilli ordu taktik füze sistemleri sağlamak konusunda isteksiz olduğu ifade edildi. Haberde, uzun menzilli ordu taktik füze sistemleri, 300 kilometreye kadar bir menzile sahip. Yönetim hala bu sistemleri sağlamanın tırmandırıcı olabileceğini düşünüyor çünkü Rusya'nın kendisine ateş etmek için kullanılabilecekler denildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise Almanya'dan bekledikleri hava savunma sistemlerini henüz almadıklarını belirterek, Fransa ve İtalya ile de bu konuda çalışmakta kararlı olduklarını söyledi. Tam üyelik hedefi süreci içerisinde şimdiki önceliklerinin Avrupa Birliği'nin tek pazarına dahil edilmek olduğunu belirten Zelenski, bunun büyük bir zafer olacağını söyledi. Zelenski, hava savunma sistemleriyle ilgili bir soru üzerine, Alman ortaklara gelince, birkaç sistem bekliyoruz ancak henüz herhangi bir sistem almadık, dedi. Yine de Almanya'ya müteşekkir olduğunu belirten Zelenski, Almanya'nın söz konusu sistemleri daha erken sağlamış olabileceğini ancak neticede Ukrayna'da sivil kayıpların Almanya değil, Rusya yüzünden verildiğini dile getirdi. Zelenski, bunların temini için görüşmelerin yalnızca Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri ile sürmediğini, İtalya, Fransa ve İsrail ile de çalışmak konusunda kararlı olduklarını belirterek, ama şu ana kadar İsrail'den olumlu bir tepki almadım, dedi. Zelenski ayrıca, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin 5 günlük çatışmalarda 110 kilometre ilerlediğini ve Harkiv bölgesindeki yaklaşık 400 yerleşim yerini kurtardıklarını açıkladı. Zelenski, Harkiv bölgesinin neredeyse tamamının işgalden kurtarıldığını söyledi.